Şehrin benzersiz mekanlarından Koy, tekrardan Los Santos halkına hizmet vermeye başladı. Doğu mutfağının eşsiz lezzetlerine ulaşabileceğiniz Koy, şehrimizin spor salonunun hemen arkasında yer alıyor. Gelin bakalım bizleri nasıl bir açılış bekliyor. Bir tabak da bana koy. Mekanı Ada Aray ve Ayaz Aslan çifti işletiyor. Bizleri güler yüzle karşılayan çift, açılışı özel ikramlarla adeta bizleri şımartıyor.
Sağ olun. Çok güzel.
Mekanın iç tasarımını görmek adına içeri geçtiğimizde mekanın neden benzersiz olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Loş ışıklar ve cilalı parkeler gözlerimizi adeta kamaştırıyor. Açılışa damgasını vuranlar Los Santos doktorları oluyor. Yoğun iş gününde vakitlerini ayırıp mekanı ziyaret eden doktorlar da mekanın iç tasarımının büyüsüne kapılıyor.
Oh, oh my God.
Çiftimizin söylediğine göre ilerleyen zamanlarda sürpriz etkinlikler bizleri bekliyormuş. Kendilerine kolaylıklar diliyor, tekrardan hayırlı olsun diyoruz. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Hoşçakalın, yine bekleriz.